Selam, ben Furkan Yıldız. Bir mobil oyun geliştirme firmasında lead game developer olarak çalışmaktayım. Şayet bu videoya LinkedIn üzerinden ulaştıysanız bu videoların çekilme amaçları hakkında bir ön bilgi sahibisinizdir muhtemelen. Eğer öyleyseniz sizler için özet olarak, hiçbir ön bilgi sahibi olmadan bu videoyu izleyenler için ise biraz sonra bahsini edeceğim videoların çekilme amaçları hakkında bir girizgah videosu hazırlamak istedim. Aslında videoları tamamlandıkça direkt olarak paylaşıyor olacaktım fakat LinkedIn'den gelenler bilirler ki bu videoların çekilme amaçları hakkında yazdığım 3-5 satırlık bir tekst dışında bu videoların amacının ne olduğu, ne gereklilikte olduğunu düşündüğüm hakkında bir açıklamam yoktu. Hem bu eksikliği gidermek hem de bir video serisi yapılıyorken en azından bir intro konuşmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Bu video serisi size kendini özet olarak şöyle tanıttırabilir. Başlangıçta biraz kompleks, biraz çetrefilli gibi görünen bazı mekaniklerin, bazı oyun işleyişlerinin bazı illüzyonlarla, bazı triklerle farklı yan yollardan gidilerek aşılabileceğinin bakış açısını kazandırıyor olmak. Amacı bu. Amaç duygusunu bende uyandıran şey ise çalışma hayatında gördüğüm bazı şartlanmışlıklar. Bu şartlanmışlığın kaynağı şu. Bir iş yapılırken, bir oyun konusu, senaryosu hazırlanırken, bir mekanik üzerinde konuşulurken developerlarda şöyle bir şartlanmışlık oluyor. Konuşulan kelimelere dökülen şeyin ya da kağıda dökülen şeyin birebir olarak koda dökülmesi gerektiği şartlanmışlığı. Bu video serisi en azından eğer böyle bir zor durumda kalırsanız işin bu tarafında da bu bakış açısının da olduğunu ya da projenin en başında bu işi miş gibi göstermek daha kolay olabilir miyi düşündürtmek. Temel motivasyonu bu videoların bu. Oyun yapmanın illüzyon tarafının haricinde az önce bahsini ettiğim ve bazı zamanlarda developerlarda handikap oluşturan o konuşulan şeyin koda dökülmesi şartlanmışlığının yerine getirilmiş halinin anlatıldığı bir özet de her videonun sonunda o işin teknik olarak nasıl yapıldığından yüzeysel olarak algoritmasında en azından ve bazı yerlerde gerekiyorsa, eğer çok açıklayıcı olmuyorsa kodlama tarafından da destek verilerek nasıl yapıldığını anlatmak. Bu çok daha belki niş bir hedef kitlesine sahip bir şey olacak. O yüzden bunun, yani bu videoların büyük çoğunluğu bu işin eğlenceli trikler içeren kısım haricinde belki daha üst seviyedeki arkadaşlar için yardımcı olacak bir kaynak oluşturmak. Burada benim için ise şöyle bir seçim yapmak durumu söz konusu. Kendim de çalışıyor olduğumdan dolayı aynı anda iki video serisini gerçekleştiremeyeceğim için birini seçmem gerekiyordu aslında. Oyun yapmanın illüzyon tarafından daha önce hiç kaynak görmediğim için bunu gerçekleştirmek istedim. Teknik olarak bir işin nasıl yapılırı hakkında bazı mekaniklerin videoları zaten YouTube'da ya da başka kaynaklarda, Udemy gibi yerlerde olduğundan dolayı böyle bir şeyi denemek istedim. Ancak eğer bu videoları izleyip de teknik tarafındaki o bahsettiğim yüzeysel yerler yeterli gelip bunun daha sık anlatılması istenirse ya da yeterli gelmeyip bunun için daha uzun videolar çekilmesi gerektiği konusunda hatırı sayılır feedback alırsam eğer, bu video serisi bittince ya da zamanım olursa işlerin tam olarak matematik ve kodlamayla, derin matematik ve derin kodlamayla ilk bahsettiğim yola nispet ederek tabii bu tür bir video serisi de yapabileceğimi söylemek isterim. Toparlamak gerekirse videoların amacından yeteri kadar bahsettiğimi düşünüyorum. Şayet bir sorunuz olursa LinkedIn hesabıma sahip olanlar zaten LinkedIn'den, olmayanlar için ise LinkedIn hesabımı aşağıda bırakıyor olacağım. Ya da farklı kanallardan benimle iletişim halindeyseniz oralardan iletişim kurabilirsiniz. Görüşlerinizi de yazabilirsiniz. Bu kadarın yeterli olduğunu düşünüyorum. Videolarda görüşene dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.